Çek, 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 yanaştı, yanaştı, çek. Bundan sonra şey yapma. At gari, birimize at.
Geldi mi?
Geldi. De teknenin altına doğru gidiyorum. Kafadan çevir, kafadan çevir.
Hadi artık. Abi o tarafa yanaşma abi. Bak buraya gelecek. Abi o tarafa gel abi. Bir şey gel.
Rahat olamıyor.
Yanaştır, yanaştır, yanaştır.
Emre o tarafa geç.
Amına kodum. Şeye takıldı amına siktiğim. Al.
Çekil çekil abi şuraya koy.
Çak.
Çek. Ebemi siktim balık.
Evet, şu an görmüş olduğunuz balık orkinos balığı.
Orkinos balığı.
Yani pantolon değil.
Oh. Ne çektim be? <laughs>
Vallahi billahi.
Kolum koptu lan.
10 kilosu var.
10 kilodur değil mi? Rahat.